Başlıyoruz. Türkiye Yüzyılı'nın mimarı.
Çalıştırırlarsa desek hep olur.
İstanbul'da özlenen hizmetleri. Tamam, şey çok iyi ya. Görüş açısı. Yük de, sorumluluk da, umut da bizim. Sürpriz olsun. Bakalım inşallah yarın da böyle hayırlısıyla.
Çöker de.
<laughs> Söylesek iyi olur. Sen İstanbul'da mısın genelde?
Ben İstanbul'da.
Canla başla çalışacağız. Bugün bizler de bayrağı daha da ilerilere taşımaktır. Evet, karın mikropları kırdığı, aynı zamanda yağmurun da bereket getirdiği bir gün. İşte böylesi zamanlar aslında bizim sınav verme anlarımız. Böylesi zamanlarda teşkilatımızın varlığı, teşkilatımızın inancı, teşkilatımızın idealist ruhla ideallerine sahip çıkışını göstermek böylesi zamanlarda çok kıymetli. Şey, yok yok, provayı salonu boşaltıp öyle yaparız.
Provaya direkt başlayalım başkanım. Salonu boşalt.
Sürpriz olsun konuşma işinden. Ama arkadaşlarla bir hep nasıl? Eyvallah.
Salonun beşte biri biraz önce doluydu.
Öyle mi?
<laughs> Yani neredeyse bir
Nereye konacak? Burada mı duruyor? Ha, giriş reis giderken. <clears throat> Abi ya.
Başkanım. Ne var ne yok?
Allah razı olsun.
Maşallah değilsin ya, son gece biraz insan çöker de.
<laughs> Olmak zorundayız ya.
Hı?
Bakalım hayırlısı inşallah.
Hep olur inşallah.
Allah razı olsun.
İyisin değil mi?
Ne heyecanlar yaşadık ya.
Hiç sorma ya.
Ne?
Nereden?
<laughs> Allah razı olsun.
Ama elhamdülillah diyorsun ya. Şu günü görünce elhamdülillah diyorsun.
Tamam mıyız? Bir bakın, ben de ona göre bir girip. Tamam. Türkiye Yüzyılı'nın mimarı Sayın Genel Başkanım, Cumhurbaşkanım, saygıdeğer hanımefendi, omuzlarınızdaki memleket yüküyle, ufkunuzdaki yetim düşüyle, ses nasıl? Daha yüksek yapmama gerek var mı? Değil mi? Tamam.
Tabii İstanbul adına yeni bir başlangıcın arefesindeyiz bugün inşallah. Öğleden sonra kongremizi gerçekleştireceğiz. E tabii heyecanlıyız, yani heyecanlı olmamak elde değil. İki türlü heyecanımız var. Hem kongremizin güçlü ve gür bir şekilde olması adına heyecanlıyız. Hem İstanbul'umuza heyecan getirmesi adına hem de yeni dönemde kolları hızlıca sıvayıp yapacağımız çalışmalar adına heyecanlıyız. İnşallah kongremiz İstanbul'umuza, partimize, davamıza, hatta gönül coğrafyamızdaki tüm gönül dostlarına hayırlı olsun diyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın saatler on altıyı gösterdiğinde salonda olması bekleniyor.
Abdullah Özdemir şu anda görevi devralacak ve iki bin yirmi sekize Cumhurbaşkanlığı seçimine seçilecek olan kadrolar hazırlayacak.
Allah razı olsun Burak abi, nasılsın, iyi misin? Elhamdülillah iyiyiz. Valla işte kongre hazırlıklarını bitirdik. İnşallah bugün nihayet erecek süreç. Allah razı olsun. Amin.
Sizin için hem İstanbul için hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin. Ayaklarınızı sabit kılsın.
Amin, amin, amin. Çok teşekkür ediyorum. Bol bol istişare de edeceğiz inşallah zaten. Ee, duanızı eksik etmeyin. Çok teşekkür ediyorum.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Bütün aileye de çok selamlar.
İnsan nedir sorusuna verilen cevaplardan biri de hisleri, duyguları ve düşünceleridir diyor. Kongre göreve başladım ve şimdi de aynı şekilde görevi devrettim bir bayram günü. Onun için çok huzurluyum ve mutluyuz. Başlarken yine Bismillah, haydi Bismillah demiştik. Bugün elhamdülillah diyoruz.
Biz inşallah yeni dönem Abdullah Başkan'la Osman Başkan'ın bıraktığı yerden aynı şekilde aynı hırsla daha ileriye taşımak için hep beraber çalışacağız inşallah. Yeni dönem hem Abdullah Başkan'a hem İstanbul'umuza hayırlı olsun.
Başkanımıza tüm gücümüzle bugün tüm desteklerimizi vermeye geldik ve Bağcılar burada diyoruz inşallah.
Yağmur demiyoruz, çamur demiyoruz, kar fırtına demiyoruz. Bak engelli oğlum da var, o da çok seviyor Cumhurbaşkanımızı. Biz hep beraber güzeliz diyoruz.
Muhteşem bir atmosfer. Daha yarım saat var kongremize ama hamdolsun tribünler tamamen tıklım tıklım dolu. İstanbul çok özel bir şehir. İnşallah biz de İstanbul'a özel bir başkanlık yaparız.
AK Parti İstanbul İl Başkanlığımızın sekizinci Olağan Kongresi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti. İnşallah iki bin yirmi sekizde, iki bin yirmi dokuzda yeniden İstanbul'a mührünü vuracak.
İstanbul İl Başkanımız Osman Nuri Kabaktepe ve İl Başkan adayımız Abdullah Özdemir. Hareketimizin lideri, partimizin genel başkanı, Sayın Cumhurbaşkanım, eviniz, yuvanız, sevdanız, şehriniz İstanbul'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle geriye dönüp baktığımda ağır, zor, meşakkatli ama bir o kadar da onurlu ve şerefli bir yol yürüdük. Cennet vatanımıza, aziz milletimize hizmet etme bahtiyarlığını iliklerimize kadar yaşadık. Tarihe tanık, tarihin en büyük liderine yol arkadaşlığı yaptık. İstanbul'umuzun sancağını Abdullah kardeşime devretmenin şükrünü yaşıyorum. Ben başta zat haliniz olmak üzere tüm kardeşlerimizden helallik istiyorum. Haklarımı helal ediyorum. Bu düşünce ve duygularla sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Kongremizin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum.
Osman Nuri Kabaktepe bizim il başkanımız, çok kıymetli bir başkanımızdı, bizim abimizdi. Bu parti herkesin çalışınca liyakatle, hakkaniyetle adım adım ilerleyebildiği çok önemli bir hareket. Bugün de bunun bir örneğini yaşıyoruz aslında.
Enerjisi, gençliği ve vizyonuyla genç kardeşimiz Abdullah Özdemir'i konuşmaları yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Türkiye Yüzyılı'nın mimarı Sayın Genel Başkanım, Cumhurbaşkanım, omuzlarınızdaki memleket yüküyle, yüzünüzdeki vatan gülüşüyle bizlere heyecan, şehrimize umut verdiniz. Sevdanız İstanbul'u teşrif ettiniz. Bizlere şeref verdiniz. Sözlerimin başında böylesine ulvi bir göreve şahsımızı layık gördüğünüz için sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Sizlerin takdirleriyle biliyoruz ki sorumluluğumuz Mutluluğumuz kadar büyüktür. Bu aziz şehrin tarihine, kültürüne, sanatına, sporuna, geleceğine yönelik siyasi sorumluluğumuzu bugün itibariyle Kadir Şinas delegelerimizin de oylarıyla inşallah üstlenmiş olacağız. Bu şehrin sokaklarında dolaşan nefesiniz, gören gözleriniz, duyan kulağınız, atan kalbiniz olmak için canla başla çalışacağız. Sıkıldık demek yok, yorulduk demek yok, tükendik demek yok, vazgeçmek yok, hedef var, gayret var, İnşallah sonunda da zaferler var. Sayın Cumhurbaşkanım, sizlerin ayak izlerinizin olduğu bu şehirde bize düşen o izleri takip ederek bayrağı daha da ilerilere taşımaktır. Aziz teşkilatımız, her koşulda kardeşlik hukukumuzu koruyacağız. Adaletsizliğe, tembelliğe, vurdum duymazlığa ve ihmalkarlığa asla müsaade etmeyeceğiz. Telefonlarımızda, kapılarımızda İstanbullulara sonuna kadar açık olacaktır. Daha çok seveceğiz, daha çok koşacağız, hep birlikte daha çok çalışacağız.
Bizim desteklerimiz AK Parti'mizde, Cumhurbaşkanımızda her zaman olacaktır. Bir genç olarak Cumhurbaşkanımızdan gurur duyuyoruz. Allah razı olsun ondan.
on dokuz seneden beri reisin yolunda gidiyorum. Ölene kadar da reisin arkasındayım inşallah.
Büyük coşkuyla dün geceden beri bu sahalardayız ve hazırlıklıyız. Yolumuz belli. Cumhurbaşkanımızın yanındayız her daim.
AK kadroların Genel Başkanı, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
İstanbul, bir semtini sevmeye bir ömrün kafi gelmeyeceği güzel İstanbul. Üstad Necip Fazıl'ın deyişiyle denizde toprağın visale erdiği, gecesi sümbül, Türkçesi bülbül kokan aziz İstanbul, camileriyle, saraylarıyla, surlarıyla, sokakları, caddeleri, çeşmeleriyle, o eşsiz silüetiyle muhteşem İstanbul. Milletimizin aşkı, sevdası, tutkusu, yari İstanbul.
Seni bugün bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Güzelliğiyle tüm dünyanın gözlerini kamaştıran, kalbimizde her zaman ayrı bir yeri olan İstanbul'umuzda ilk kongremiz vesilesiyle sizlerle bir araya gelmenin bahtiyarlığını yaşıyorum. Sizlerin şahsında partimize, sevdamıza, davamıza gönül vermiş, kuruluşundan bugüne AK Parti'mizin çatısı altında bizlerle yol yürümüş her bir kardeşime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, biliyorsunuz bugün İstanbul Teşkilatımızda bayrak değişimi yaşanıyor. Dört yıldır İstanbul İl Başkanlığı görevini şanla, şerefle, konumunun getirdiği sorumluluk bilinciyle yürüten ve bugün nöbeti devreden Osman Nuri Kabaktepe'ye partim ve teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Osman Nuri kardeşimle birlikte farklı kademelerde görev yapmış yol ve dava arkadaşlarımıza da takdir ve tebriklerimi iletiyorum. Gençler, unutmayın, iki bin yirmi sekizden sonra yeni bir İstanbul, yeni bir Türkiye inşa edeceğiz. Bugünden itibaren AK Parti İstanbul İl Başkanlığı vazifesini üstlenecek olan Abdullah Özdemir kardeşime de Rabbimden üstün hizmetler, gayretler ve başarılar niyaz ediyorum. Abdullah Özdemir tabiri caizse çekirdekten yetişmiş Bağcılar İlçe Gençlik Kollarından başlayarak il teşkilatımızın ve partimizin çeşitli birimlerinde görev almış, örnek çalışmalarıyla göz doldurmuş bir kardeşimizdir. Yaklaşık üç yıldır sürdürdüğü Bağcılar Belediye Başkanlığı görevinde de ilçemize ve İstanbul'umuza önemli hizmetleri olmuştur. Abdullah kardeşimizin Osman Nuri kardeşimizden devralacağı emanete hakkıyla sahip çıkacağına, partimizi inşallah her alanda daha da yüksek seviyelere taşıyacağına yürekten imanım var. Kendisini ve ekibini şimdiden tebrik ediyorum. Unutmayın, AK Parti bir erdemliler hareketidir. Ana kucağıdır. Baba ocağıdır. Vatan için aşkla çarpan kalplerin buluşma noktasıdır. Bu kutlu hareketin her bir mensubu, partimiz ve ülkemiz için ter döken her bir yol arkadaşımız adını tarihe şimdiden yazdırmıştır. Tayyip Erdoğan olarak genel başkan sıfatımdan ziyade bu hareketin bir neferi olmanın heyecanını her zaman kalbimin derinliklerinde hissettim.
Bu davanın bir mensubu, sizlerin yol ve mücadele arkadaşı olmaktan her zaman şeref duydum. Millete hizmet yolunda parolamız bellidir. Ben değil, biz diyeceğiz. Aramıza nifak tohumları ekmeye kalkanların oyunlarına gelmeyecek, pusuda bekleyen fitne tüccarlarına ümit kırıntısı dahi vermeyeceğiz. Hep söylediğim gibi biz çıkar birliği değil, dava arkadaşlığı, kader ortaklığı yapmış, birbirine kardeşçe kenetlenmiş bir kadroyuz. Hepimiz bulunduğumuz görevlere sadece ve sadece millete hizmet etmek için, aziz milletimize layıkıyla hizmetkarlık yapmak için geldik. Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bunu da atalım mı hemen?
Sağ olun efendim.
Peşin atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. İstanbul'umuza, partimize, davamıza. Rabbim aldığımız bir emaneti tertemiz devredebilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Amin. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun.
Başkanım tekrar tebrik ediyorum.